وسواء عليهم أأنذرتهم.
Kahramanmaraş İl Millî Eğitim Müdürlüğü tarafından altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen depremlerde hayatını kaybeden öğretmenler, öğrenciler ve tüm vatandaşlar rahmetle anılmak, aziz hatıraları yaşatılmak amacıyla Kapıçam Deprem Şehitliği'nde hatim programı ve şehitlik ziyareti gerçekleştirildi. Düzenlenen programa il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü yöneticilerinin yanı sıra öğretmenler ve öğrenciler katılım sağladı. Manevi atmosferin hakim olduğu programda Kur'ân-ı Kerim tilaveti Hoca Ahmet Yesevi İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından icra edildi.
إذ جاءها المرسلون.
Gerçekleştirilen ziyaret ve hatim programı ile altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşların hatıralarının yaşatılması, birlik ve beraberlik duygularının pekiştirilmesi amaçlanırken, eğitim camiasının deprem şehitlerine olan vefası bir kez daha güçlü şekilde ortaya konuldu.
واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.